Boşanma davasında velayet ne zaman anneye verilir? Boşanma davaları açtığımız zaman, özellikle kadın müvekkillerimiz olduğu zaman en sık aldığımız sorulardan biri de ben velayeti nasıl alırım sorusu. Şimdi boşanma davasında aile mahkemesi hakimleri velayeti talep eden taraf kadınsa bunu bir değerlendirmeye alıyor. Annenin de babanın da sosyal ekonomik durum araştırma raporunu alıyor. Bulundukları, kayıtlı oldukları ikametteki bir karakoldaki polisi görevlendiriyor ve işte annenin mesleği, gelir durumu, babanın mesleği, gelir durumu, bakmakla yükümlü olduğu kişiler, evi kendine mi ait, kirada mı oturuyor, ne kadar kira ödüyor, çocuğun okulu nerede, çocuk okula gidiyorsa, bulundukları ikamete yakın mı vesaire gibi sorular soruyor ve bunun neticesinde bir durum raporu alıyor polislerden. Bunu bir değerlendirmeye alıyor. Eğer bu değerlendirme neticesinde anne buna uygunsa, yani sosyal ekonomik inceleme durumu raporuna göre çocuğun ya da çocuklarının velayetini almaya uygunsa velayeti alıyor. Baba da talep etmiyorsa tabii ki bu ihtimalde. Bazen babanın bazı alışkanlıklarından ötürü, bazı özelliklerinden ötürü kesinlikle velayet hakkını almaması ve annenin velayeti alması durumu oluyor. Bu durumlar neler? Örneğin babanın cezaevinde olması, babanın bir suçtan dolayı tutuklu olması uzun süre, babanın alkol bağımlılığı olması, uyuşturucu bağımlılığı olması, kumar bağımlısı olması, sadakat yükümlülüğünü ihlal ederek farklı bir kadınla beraber yaşamaya başlaması gibi durumlarda babaya velayet verilmiyor. Anneye velayet verilmesi durumunda da annenin o çocuğun bakımını, güvenliğini ve okul masraflarını, ihtiyaçlarını karşılayıp karşılamayacağı, eğer karşılayamıyorsa da velayet hakkı olmayan babadan bu konuda çocuk için nafaka ödenmesine karar veriliyor.